İyi günler çocuklarım. Dördüncü sınıflar Fen bilgisi dersindeyiz. Üçüncü ünitenin ikinci bölümü mıknatısların uyguladığı kuvvet ile başlayacağız. İlk soru olarak sormuşlar hemen pusulada mıknatısın kullandığını biliyor muydunuz? Evet, biliyorduk. Pusulanın kırmızı ibaresi hangi yönü gösterir? Tabii ki kırmızı yönü her zaman kuzey tarafını gösterir. Bunları öğreneceğiz. Mıknatısı, mıknatısın kutuplarını, mıknatısın kullanım alanlarını da öğreneceğiz. Hemen burada resme baktığımız zaman bir tane U şeklindeki mıknatıs var. Üzerinde South ve North var. North kuzey tarafı, diğer kutubu da South güney tarafı. Burada da zaten e, bir pusula var. Pusulanın bakın kırmızı olan ucu North tarafını gösteriyor. Yani kuzeyi. Diğer ise güney tarafını gösteriyor. South gösteriyor. Bu İngilizcenin kelimeleri. İngilizceden geçme zaten. Orada kullanılıyor. Hemen bir ufak bir deney var. Hemen o deneyi de yapacağız. Ondan sonra ne yapacağız? İşlemimize devam edeceğiz. Mıknatısın en güçlü bölgesi neresidir deneyi? Tabii ki neresidir? Ona en yakın olan kısmıdır. Bir tane çubuk mıknatıs, bir kutu raptiye diyor. Plastik tepsi diyor. Ve diyor bunları diyor yukarıdan aşağıya doğru atın diyor. yirmi santimetreden diyor. Mıknatısın üzerine dökülen raptiyelerin mıknatısın hangi bölgelerine toplandığını gözlemleyin. Gözlem sonuçları arkadaşlarımıza paylaşalım diyor. Ben hemen bir tane mıknatıs getirdim bakın. Size tabii çok e, raptiye yoksa da toplu iğnemiz var. yirmi santimden ne yapıyorum? Atıyorum oraya. Tabii ki bu deneyi yaparken biraz mıknatısımızın üzerine doğru atıyoruz. Bakın nereye toplandığını görüyorum. Şu şeyi de bir daha atalım. Gördüğünüz gibi e, üzerine en yakın olan yere toplandı. Gözlem sonucunuzu aşağıya yazınız diyor. Tabii buna göre ne yapacağım? Şimdi yazacağım ben. Ve sonra mıknatısımızı tekrar yine kullanacağız. Gözlem sonucumuza göre raptiye mıknatısı hangi bölgesinde toplandığını gözlemleyelim. E, mıknatısın biraz uç olduğu için bakın gördüğünüz gibi uç kısımlarında toplanmış diyelim. Toplandı diyorum. Uç, uç kısımlarında toplandı. Üzerinde de toplandı zaten. Her ikisinde de toplanmış oldu. Buradakini bu kadar yazmamız yeterli. Mıknatısın çektiğini görmüş olduk. Şimdi mıknatısın özelliklerine geldi. Bakın çocuk bir eline bir tane mıknatıs almış ve U ya da mıknatıs atnalı mı artık bilmiyorum, yakından gözüküyor. Uçlarını yapmış. North ve South'unu göstermiş bakın. Ve çocuğun adı Arda. Hemen okumaya başlayıp önemli yerlerini çiziyoruz. Arda akşam yemeğinden sonra ailesiyle kukla gösterisi yapmayı düşündü. Odasına gidip kuklasını aldı. Kuklayı süslemek için annesinin yardım istedi. Annesi Arda'dan dolaptaki süs kutusunu getirmesini istedi.
Arda oraya odaya gitti ve dolaptan süs kutusunu almak için uzandı. Tam almak üzereyken süs kutusu elinden kaydı ve yere düştü. Yere düşen nesneler arasında onlarca demir, ataş, az önce bize de vardı. Ataşları toplamak için U mıknatısı getirip U mıknatısının mıknatısı halının üzerinde gezdirmeye başladı. Bir müddet sonra tüm demir ataşları mıknatısları yardımıyla topladı. Arda süs kutusunun hemen annesine götürdü ve annesi de kuklayı süsledi diyor. Bakın mıknatıstan ne yapmış Arda? Faydalanmış. Yan, e, yukarıdaki metinde de görüldüğü gibi Arda mıknatısın demiri çekme özelliğini kullandı diyor. Demir, nikel ve kobalt maddeleri. Bakın bunlar önemli. Bu maddeleri içeren cisimleri çeken maddelere mıknatıs denir diyor. Ve burayı mutlaka ne yapıyoruz? Defterimize yazıyoruz ve bu isimleri unutmuyoruz. Bunlar önemli. Haberiniz olsun dedim. Burayı yazmanız da yeterli zaten. İnsanlar binlerce yıldır mıknatıstan haberdardır. İlk mıknatısı mıknatıs taşı adı verilen, şurada da gördüğümüz adı verilen doğal bir biçimde yeryüzünde bulunan siyah kayalardan yapılmıştır. Bunlar doğal mıknatıslardır. Demir içerisinde demir bulunuyor. Günümüzde kullanılan mıknatıslar ise fabrikalarda üretilir. Bunlar yapay mıknatıstır. Mıknatıslar hem hemen hemen her şekilde olabilir diyor. Tabii ki sen fabrikada üretirsen istediğin şekle çevirebilirsin. Ama ilk insanlar doğal mıknatısı böyle kayalar şeklindeymiş. Onu sonra tabii ki biraz kendileri de bir şeyler yapmışlar. Ama sonra şu anda fabrikalarda üretildiği için atnalı doluyor, yuvarlak doluyor, düz doluyor. Şimdi zaten ben burada mıknatıs çeşitlerini de göstereceğim. Mesela bunu biliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Mesela bakın yuvarlak. Gördüğünüz nasıl birbirini çekiyor hemen aniden. Gördüğünüz zaten bunlarla ilgili deneylerimizi de yapacağız az sonra. Evet, buradan bu önemli altını çizdiğim yeri mutlaka ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Mıknatıs taşının özelliklerini biliyor musunuz diyor Bilgin amcamız. Hemen yan tarafta da bakıyoruz. Mıknatıs taşı modern anlamıyla adıyla manyetik adı verilen bir kayaç. Demir içerir ve diğer maddeleri kendine çeker. Aynı kayacın farklı parçalar birbirini çeker ya da iter. Allah Allah. Bak bir de itiyormuş, gördünüz mü? Mıknatıs taşının bir başka inanılmaz özelliği ise yere konulduğunda serbestçe dönmesidir. Böyle dönerek yaklaşık kuzey ve güney doğrultusunu gösterir. Şimdi zaten onunla ilgili de yapacağız. Şimdi burada da bakın önemli buralar çocuklar. Ve bir tarafının çektiğini de aynı kayacın farklı parçaları birbirini çeker ve iter diyor. Bunu zaten az sonra daha detaylı olarak işleyeceğiz. Onun için oradan o kadar yazmanız yeterli. Şimdi U mıknatıs şekline göre çubuk mıknatıs, yuvarlak mıknatıs, atnalı mıknatıs ve mıknatıs mıknatıs. Yani sen ne şekilde istersen o şekilde fabrikada yapılıyor zaten. Günümüzde yaygın olarak kullanılan mıknatıs çeşitleri yuvarlak, çubuk, atnalı ve U şeklindedir. Bak bunu da sınavda sorduklarını gördüm ben. Onun için burayı da çiziyorum size.
Mıknatıslarda çekim gücünün en yüksek olduğu iki bölge vardır. Bu bölgelere kutup adı verilir. Her mıknatısın kuzey ve güney olmak üzere iki kutbu vardır. Evet, buralar zaten bakın en çok da uçlar. Mıknatısın kuzey kutbu ve güney kutbu sembollerle ifade edilir. Evet, gördüğünüz gibi en güçlü uçlarıdır ve bunlar çok daha kuvvetli çeker e, diyor. Bunu da unutmuyoruz. Burayı zaten videoyu durdurun. Olduğu gibi yazabilirsiniz. Sonra devam edelim. Evet. Şimdi geldik mıknatısın ilgili. Kırılan mıknatısların e, özelliklerini kaybeder mi? Hayır, kaybetmez. İki adet çubuk mıknatıs, keçeli kalem diyor, etiket diyor. Mıknatıs öğretmeninizin yardımıyla alarak ikiye bölelim diyor. E, gruplar oluşturalım. Öğretmenimizden yardım alarak mıknatısı ikiye bölelim. Elde ettiğimiz iki yarım mıknatısın uçlarını etiket yapıştıralım diyor. İkiye böldüğümüz mıknatısların e, bir ucunu sağla mıknatısın kuzey kutbuna yaklaştıralım. Bir ucunu da kutbun gözlemleyerek diyor, yaparak diyor, tespit edelim ve etiketi keçeli kalem ile kutbunu yazalım. Kırık mıknatısın diğer ucunu da sağlam mıknatısın kuzey kutbuna yaklaştıralım diyor. Gözlem sonucuna göre diyor bu ucun kutbunu da kutbunu da teslim edelim diyor. Aynı işlemleri diğer kırık mıknatıslar için de yapabiliriz diyor. Şimdi mesela bu mıknatıs kırılmış. North kısmı burası. Şöyle yapayım. North kısmı bu kırılmış. Kırıldığı için şimdi kırıldığı zaman da yine diğer tarafı diğer tarafını ne yapıyor? E, destekliyor. Yani bakın bunun hangisinin north mu south mu olduğunu göreceğiz. Bakın gördüğünüz gibi itiyor. Ama üst taraftan yapışıyor tabii ki. Bakın ittiği için üst taraftan yapışıyor. Üst tarafı çünkü aynı kutup oluyor, zıt kutup oluyor. Yani burası south, şurası north kısmı. Bilmiyorum gösterebiliyor muyum? Yani bunun üst kısmı e, sort olduğu için çekiyor birbirine ama şurası north kısmı olduğu için ne yapıyor? Bak onu onu itiyor. Gördünüz mü? İtiyor. Evet, itiyor ve öbür tarafı ne oldu? Öbür tarafı farklı bir şey olduğu için onu ne yaptı? Hemen çekti. Gördüğünüz gibi kendisine doğru çekiyor. Yani burada aslında siz kutuplarını kendiniz kırdıktan sonra da tekrar yeni kutuplar oluşuyor. Bunu tespit edebilirsiniz demek istiyor. Boşluğa şekil çizerek yapınız diyor. Diyelim ki mesela bir mıknatısı kırmışız. Bu mıknatıs önce berabermiş. Buradan kırdığımızı düşünelim. Burası north, burası south olduğunu düşünelim. Biz buradan kırdık diyelim. Buradan kırdığımız zaman yine bakın burası north, burası south oldu. E burayı da kırdığımız zaman burası ne oldu? North oldu, burası south oldu. Yani diğeri kırıldığı zaman diğer kutbu oluşturdu.
Ama diğer kutuplar aynı oldu. Şimdi e, burada ne diyor? Kutupları tespit edelim diyor. Sadece yönlerini tespit ediyoruz. Hangisinin hangisini çekeceğini herhalde bir ileriki konuda anlatacak. Onu da az sonra anlatırım size. Göstererek anlatmayı düşünüyorum. Böyle bir şekil çizebilirsiniz. Orada evet hemen burada da geldi. Bakın mıknatısların işlemlerini anlatalım. Mıknatıs ortadan ikiye bölündüğünde yine mıknatıs özelliğini korur. Mıknatısları ne kadar küçük parçalara bölerseniz bölün, her parçanın yine kuzey ve güney kutupları oluşturur. Parçacıklar mıknatıs özelliğini kaybetmez diyor. Burada da e, ne kadar bölerseniz bölün diyor. Burayı da mümkünse yazın, kafaya da yazın tabii ki. Burada diyor ki bir mıknatısı ortadan ikiye böldüğümüzde zaman mıknatısın hangi özelliğinde değişiklik oldu mu tartışalım. Tabii ki hiçbir değişiklik olmuyor. Sadece kutubunu arttırmış oluyoruz. Bakın az önce gösterdim. Sort ve North'tu. İkiye böldük. İkiye bölünce sort, burası north, bak olduğu gibi geçti. Ama ne yaptı? Buradaki yine sort oldu. Buradaki de diğer kutup oldu. Yani iki tane kutup oluşturuyor her zaman. Şimdi burada da hangisini itip çektiğine bakalım. Şimdi zıt kutuplar, farklı kutuplar birbirini çekmeye kuvveti uygular. Burada olduğu gibi North ve South her zaman birbirini çeker. Aynı kutuplar North ve North ya da South ve South birbirini iter. Burada da onu da göstermiş. Buralar önemli ve bu şekilleri de çiziyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz? Olduğu gibi yazıyorsunuz böyle. Çocukların itme çekmesini de mesela şöyle okları ters göstererek, burada okları birbirine doğru çevirerek ne yapabiliriz? Anlatabiliriz. Resim çizemezsek de bu şekilde ne yapabilirim? Ok bu bu tarafa gidiyor. Bu da bu tarafa gittiğini oklarla göstermiş olurum. Bunu böyle durdurun ve bunları da mutlaka defterinize çizin. Yandaki şekilde olduğu gibi iki mıknatısın farklı kutuplar birbirine yaklaştığında mıknatıslar birbirini çeker. İki mıknatısın aynı kutuplara yaklaştığında ise mıknatıslar birbirine iter diyor. Zaten bunu anlattık. Şimdi üzerinde de uygulamalarda göstereceğiz. Şimdi zaten az önce gösterdim. Mesela bak gördünüz mü? Aynı zıt kutup olduğu için burada north, burası south olduğu için ne yaptı? Çekti kendisini. Şimdi bakın tersini çeviriyorum. Şimdi tersini çevirince tabi orası itiyor, öbür tarafı çekiyor geri kendisini. Bakın taklattırıyor. Çünkü öbür tarafını çekiyor kendisi. Onun için ne yapıyor? Sürekli böyle çekecek taraf daha kuvvetli oluyor. İtmesi daha zor oluyor demek ki. Bakın burada da kendisini havaya kaldırıyor. Niye kaldırıyor? Çünkü itiyor onu. Manyetik alan. Bakın birbirine yaklaştırmadığı halde onu ne yapıyor? Oynatabiliyor, itiyor. Gördünüz mü onu?
Evet, şimdi devam edelim dersimize. Mıknatısın etki etmesi için temas etmesine gerek var mıdır? Zaten şimdi bunu da görmüş olduk. Burayı hemen biraz hızlı geçiyorum. Ataş, ataşı mantarın kenarına bantla tutturalım diyor. Böyle yüzdürme olayı yapacağız. Yani birbirine değmeden bile etki ettiğini göstermesi için mantarın üzerine ataşı koyuyorsunuz, saplıyorsunuz. Sonra içine su koyuyorsunuz. E, suyu koyduktan sonra e, kenardan mıknatısı yaklaştırıyorsun. Yaklaştırınca ne oluyor? E, onu kendine doğru çekecek ve böylelikle hareket etmesini sağlayacak. Değmediği halde dışarıdan ne yapmış olacak? Etki etmiş olacak. Bunu diyor yapın diyor. Deney olarak siz yaparsınız. Ben burada hemen bunu ne yapıyorum? Gözlem sonuçlarını yazınız. Şöyle yazıyorum. Mıknatıslar değmeden eden etki eder diyorum. Noktayı koyuyorum. Mıknatıs demir ateşe dokunmadan mantar gemiyi hareket ettirebiliyor mu? Evet. Ettiriyor diyorum. Bu kadar yeter zaten. Mıknatıs demirden yapılmış nesnelere görünmez bir kuvvet uygular mı? Evet. Demir ve nikel ve kobalt'ta değil mi? Evet diyoruz. Evet. Uygular diyelim. Kısaca yazalım. Uygular. Videomuz çok uzun olmasın. Noktamızı da koyalım ve devam edelim. Burada da bir deney yapılmış. Yine diyor ki mıknatısın neleri çekip çekmeyeceği üzerinde yapılmış herhalde. Ben bu arada bir tane dönme deneyi vardı. Bakın bu da bir mıknatıs. Şöyle görün. Buna da bir mıknatıs yaklaştırınca bakın onu ne yapıyorum? Temas etmeden bile ne yapıyorum? Bak çevirebiliyorum. Yaklaştırdıkça bile onu ne yapıyorum? Çevirebiliyorum gördüğünüz gibi. Tabii ki mıknatıs hangi tarafta olursa o tarafa biraz daha işte bu şekilde dönebiliyor. Sonra da yapışabiliyor. Bu şekilde gösterdik. Şimdi buradaki şeylere bakalım. Tahmin. Mıknatıs çeker çekmez mık, e, gözlem sonucumuz diyor. Bunu tek tek tabii ki mesela silgi. Mıknatıs çeker mi çekmez mi? Tahminim, ben bildiğim için ne diyeceğim? Çekmez diyorum. Peki gözlem sonucumuzda mıknatıs çeker mi çekmez mi? Tabii ki çekmedi. Biliyorum ben çünkü. Bilye. Eğer bu cam bilye ise farklı, demir bilye ise farklı. Ama biz burada cam bilyeden bahsediyoruz herhalde. Çekmez dedim. Çünkü çeken şeyler belli. Onun için burayı işaretledim. Ataş dedik. Ataş az önce de yaptığımız gibi mıknatıs zaten çeker dedik. Gerçekten de çeker. Az önce de deneyde de zaten ataş şu.
Ataşı bakın çekti kendisine. Gördüğünüz gibi deneyimizde yapmış olduk. Böylelikle çeker dedik. Kalem. Kalem de tabii ki tahtadan yapıldığı için ne deriz? Eğer metalden falan yapıldıysa farklı tabii ki. Biz bunu tahta kalem, kurşun kalem olarak kabul edelim. Mıknatıs çekmez diyelim ve çekmezi de gösterebiliriz. İşte bu. İşte mıknatıs. Bakın hiçbir şey yapmıyor kaleme. Onu da görmüş olduk. Devam ediyoruz. Raptiye diyor. Raptiye zaten çeker. Az önce başta deneyde yaptık. Onun için hiç uğraşmayalım. Toplu iğneyi zaten çektiğini az önce gösterdik. E, tahminlerimiz de hemen hemen aynı çıkıyor ama işte bunu bildiğimiz için yanlış, bilerek de yanlış yapabiliriz isterseniz. Bir diyelim ki mesela bunu çeker diyelim. Öyle değil de ama deney yaptığımızda çeker çıkar. Çekmez dedik ama çeker çıkar. Hayır. Bak şey yaparken yanlış yapıyoruz. Tabii ki bu da çekmez. E, tebeşir ne? Taş. Tebeşir taşı, e, kireç taşı olduğu için çekmez. Tahta kalemi zaten az önce yaptık. Yani üzerinde tahta olan ya da plastik olanlar da ne yapmaz? Çekmez. Çekmez diyoruz. Ee, evet doğru yaptık zaten bunları. Plastiği de çekmez. Sadece demir, kobalt ve nikel olanları çeker. Paralarımızdan da bazısını çekiyor, bazısını çekmiyor. Mıknatısın ettiği, etki ettiği kuvvetleri de işlemiş olduk. Diğer dersimizde de farklı bir konuyu işleyeceğiz artık mıknatıslarla ilgili. Bu dersimiz burada bitti. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.